Lesaffre ile konuşmaya geldik sahada başlıyor. Herkese merhabalar. Lesaffre ile konuşmaya geldik sahada yayınına hepiniz hoş geldiniz. Ben Metehan Coşkun. Çayınızı kahvenizi hazırladıysanız bugünkü konuğumuz Ender İtmeç. Ender abi, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk Metehan, nasılsın?
Çok teşekkür ediyorum abi. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de teşekkür ediyorum. Anladığım kadarıyla sen Emir'in yerini almışsın.
Tahtında gözüm vardı Emir Bey'in. O yüzden ben yerleştim şu andan itibaren.
Siz benden habersiz podcast çekebileceğinizi mi zannediyorsunuz? Ben hala buradayım. Ona göre.
Konuşmaya geldik sahada devam ediyor. Abi öncelikle seni bir tanımak istiyoruz. Kendinden biraz bize bahsedebilir misin?
1974 yılında doğdum. Savaş dönemine geldi, Kıbrıs çıkartmasına dönemine geldi. Biraz sıkıntılı bir süreç olduğunu söyler hep annem. 50 yaşındayım, 26 yıllık evliyim. Eşimle lise yıllarında tanıştım. Uzun bir beraberliğimiz oldu. İki tane kız çocuğum var. Ecrin ve Eylül isimleri. Ecrin 24 yaşında, hemşire. Eylül liseye hazırlanıyor. 10 yıl var aralarında. Başak Burcu'yum. Tabii akşamki maçtan sonra Fenerbahçeliyim diyebilen kaç kişi kaldı bilmiyorum ama ben halen diyorum Fenerbahçeliyim. Basitçe bu kadar.
Öncelikle Allah bağışlasın diyorum. Güzel uzun bir birliktelikten sonra güzel iki tane çocuğun olması beni çok mutlu etti. Lesaffre hayatına nasıl başladın? Ne zaman başladın? Ne zamandır bizimle çalışıyorsun bu şirkette?
Yaklaşık olarak 12, 13. yılıma girdim. Ben geldiğimde Doruk ve Yıldız Holding'in bir ortaklığı vardı. Çok kısa süre Doruk ve Yıldız Holding'de çalışma fırsatım oldu. Sonrasında satış süreci yaşadık. Satış sürecinde Ünsal Bey de yeni gelmişti. İlk dönemlerde yönetmen olarak başlamıştım Doruk Grup'ta. Koruyucu kestimci bakım yönetmeni olarak. Sonrasında birim yöneticisi, şu anda da şeflik olarak görevime devam etmeye çalışıyorum.
Abi tam olarak ne yapıyorsun peki bulunduğun pozisyonda?
Koruyucu bakım olarak ekipmanların arıza yapmadan önleyici bakımlarını yapmaya çalışıyoruz. Vibrasyon testi yapıyoruz. Bunun yanında lazerli katma ayarı yapıyoruz.
Benim sizi arada görmüş oldum. Hani böyle bir cihazla bir yerleri, bir makinaları ölçüyorsunuz. Bu yapmış olduğunuz işlemin adı ne?
Vibrasyon analizinden bahsediyorsun. Makinalar güç ve işlevlerine göre belirli limitlerde bir titreşim, bir vibrasyon oluşturur Metehan. Bu limitlerin aşılması yaklaşan mekanik ve elektriksel arızaların habercisi olur. Biz titreşime maruz kalan veya titreşim üreten parçaların dayanımını inceleriz. Yüksüz ya da zorlanmalı titreşim metotları ile analizler yaparız. Bir nevi şöyle düşün, kalp elektrosu gibi düşün. Oradan bir takım veriler elde ederiz ve yapılması gerekenleri öncesinde planlarız. Koruyucu bakım kısmında da bu kestirimci bakım kısmına girer. Koruyucu bakım kısmında da arızayı azaltmak için Yapılan bakım faaliyetleri özetle ekipmanın arızalanma ihtimalini düşürmek ve sürekli çalışabilir tutmak için çalışmalar yaparız.
Anladım abi. Ben de açıkçası seni burada tanıyorum. Aynı lokasyonda çalışıyoruz ama evet koruyucu ve bakım şefi olarak biliyorum ama tam olarak mesleğinin, yapmış olduğun işin gerektirdiklerini bilmiyordum. Bunu da ben buradan öğrenmiş oldum. Çok teşekkür ederim. Konuşmaya geldik sahada devam ediyor. Peki Lösaf'ta çalışmak senin için neyi ifade ediyor?
Şirket hızlı olmasa bile, yani kariyer olarak hızlı olmasa bile uzun vadeli bir çalışanlardan oluşuyor. Eski çalışanlara baktığımızda hepsinin çok uzun sürelerde bu şirkette çalıştığını gördüm. Bu bana güven veriyor açıkçası. Şirketlerin iyi seviyelerde olmasının sebebi çalışanlara sağladığı ilave avantajlar olmaması gerekiyor. Tabii maddiyat çok önemlidir ama bunun yanında bir kültür oluşması gerekiyor. Kültür Lösaf'ta var. Daha iyi olması için bir çaba var. Bu da çok güzel bir şey. Bu da güven veriyor. Uzun süreli çalışanların bu şirkette olması bana çok büyük bir güven veriyor.
Evet abi buna ben de katılıyorum şahsen. Peki seni ben biraz da olsa tanıyorum. İş hayatı dışında neler yapmaktan hoşlanırsın?
İş hayatı dışında doğa yürüyüşleri yapıyorum. Mesela bildiğin gibi senin de ilk geldiğim dönemlerde bir yürüyüşe katılmıştın. Doğa yürüyüşleri yapıyorum. Haftalık olarak programlarımız var. Yıllık bir program çıkarıyoruz ve o program çerçevesinde daha çok Kırklareli, Istranca ormanları içerisinde farklı rotalarda doğa yürüyüşlerimiz var. Onlarla uğraş veriyorum. Bunun yanında yılda bir kere veya iki kere Kapadokya'da faaliyetimiz oluyor. Türkiye'de çıkmadığım daha azdır, öyle söyleyeyim. Bir tırmanışa biraz merakım var.
Peki Türkiye geneline baktığımız zaman en çok keyif aldığın yürüyüş rotası ne tarafta?
Strancalar olarak düşünürseniz Bulgaristan-Türkiye sınırını oluşturan Rezve Deresi, Mutlu Deresi üzerindeki Volcan Köprüsü, Osmanlı döneminden kalma bu köprüdür.
Biz oraya gitmedik galiba değil mi abi?
Yıllarca yok, oraya gitmedik Metehan. Biz ona yukarıdan bakan bir tepeye çıkmıştık.
Hı hı.
Enver Kule denen bir askeri gözetleme tepesine gitmiştik. Orası yıllarca askeriyenin etkisi altında kaldığından dolayı çok bakir kalmış. Çok fazla müdahalelere uğramamış. İnsan çok fazla girmemiş. Orası çok hoşuma gidiyor. Bir de Kapadokya aşığıyım. Kapadokya inanılmaz bir yer. Orada farklı bir maneviyat da var zaten.
A-
İki bölge çok hoşuma gidiyor.
Abi o zaman bir sonraki rotamızı Kapadokya olarak planlayabilir miyiz? Bir yürüyüş düzenlesek.
Tabii, tabii, tabii olur.
Eski günlerdeki gibi.
Çok güzel olur Metehan.
Ama şöyle bir 11 kilometre kadar bizi yürütmezsen çok sevinirim. Bayağı yorucu geçmişti bizim için çünkü. Ve daha minimal 5-6 kilometrelik bir yürüyüş rotası çıkartabilirsen bize.
Aslında biraz insanları zorlamak gerekiyor. Yani aslında 5-6 değil 10-15'lere çıkarmak gerekiyor. Bir rehber hiçbir zaman doğru söylemez Metehan, bunu böyle bil.
<laughs> Abi bir yıldır spor yapıyorum, buna hazırım. Belki 11 kilometreye ben de gelebilirim. Uzun bir rota çizebilirsen eğer.
Olur, çok güzel. Olur, çok güzel olur. Bir program yapabiliriz birlikte.
Evet, gerçekten güzel olur. Peki abi mesela bazı insanlar genellikle bunu söyler. Hobilerin ne gibi bir soru sorulduğunda müzik dinlemek, resim çizmek veya film izlemek. Senin bunun gibi başka bir hobin var mı?
Bizim ailede eşimden kalan bir alışkanlık var. Kitap okumayı çok seviyoruz. Ona da eşim alıştırdı. Eşim Kırklareli Halk Kütüphanesi'nde birkaç sene arka arkaya okuma alanında birincilikleri oldu, dereceleri oldu öyle söyleyeyim. O alıştırdı. Kitap okumayı seviyorum. Küçük kızım da bir alışkanlık edindi. Güzel kitap okuyoruz. Birlikte hep beraber kitap okuyoruz. Çok fazla televizyona odaklanmıyoruz.
Bence
Yürüyüş dışında çok fazla zaman bulamıyorum ama kitap okumayı seviyorum.
çok güzel bir kazanım yaratmış eşin size. Hoşuma gitti, ben de beğendim. Ne tarz kitaplar okuyorsunuz abi genellikle?
Daha çok roman okuyoruz Metehan. Biraz bilim kurgu tarzı kitaplara yöneliyoruz. Biraz Türkiye'nin yakın geçmişinden örnekler veren kitaplara yöneliyoruz. O tarzda kitaplar.
Peki abi, genellikle film sektörüne de baktığımız zamanlarda kitaplardan uyarlamalar çok fazla oluyor. Senin hayatını bir kitap haline getirdiler ve yazdılar. Bir tane yönetmen geldi dedi ki ben dedi Ender'in dedi hayatını film yapacağım. Hazır mısın buna? Senin hayatın hangi türde bir film olurdu?
Herhalde aksiyon olurdu Metehan. Biraz aksiyon, biraz belgesel olurdu.
Hı, güzelmiş. Peki oynamasını istediğin herhangi bir oyuncu var mı? Türk olur, yabancı olur.
Güzel bir soru. Ben şöyle düşünüyorum Metehan. Kendi hayatımı oynaması için seçeceğim kişilerin nedenleri bence anlamsız ve sınırlı olur. Ya ünlü birini seçerim ya da onun gibi olmak istediğimi düşündüğüm birini seçerim diye düşünüyorum.
Hı, anladım.
Ben hayatımda filminde başrol oyuncusu olarak kendimi görmek isterdim açıkçası. Hayatımın başrolü zaten benim. Hayatta kim olmak istiyorsam onu olabilme özgürlüğüne sahibim. Neden başka birinin özellikleriyle kendimi yeniden yaratmayı seçeyim ki? Bu filmi ne çekerken, ne oynarken, ne de yazarken tekrarı yok. Olmadı baştan alalım yok. Yazan da, yöneten de, oynayan da herkes kendisi. Hayat zaten böyle bir şey değil mi? Bence başrolü ben oynamak isterim.
Güzel. Abi peki filme biraz daha aksiyon ve hareket katacağımızı düşünürsek eğer. Biliyorsun bilim kurgu son zamanlarda çok fazla popüler olan bir dal. Özel bir güç de ekleyelim bu filme. Senin özel bir gücün olsa bu hangisi olurdu?
Gelişmiş bir telepati yeteneğim olsun isterdim Metehan. Çünkü günümüzde iletişim araçları hızlansa da insanlar birbirini bence çok iyi anlamıyorlar. Çok iyi iletişime geçmiyorlar. Bazı iletişim araçları, örnek vermek gerekirse cep telefonu, insanlarda bağımlılığa dönüştü. Bu sebeple yüz yüze iletişim azaldı. Sadece iletişim değil, hareketlilik de azaldı. İnsanlar o kadar kendini dış dünyaya izole etti ki önceliklerini belirleyemez, planlarını sürekli öteleyen kişiler durumuna geldi. Bu durum onları ailesi başta olmak üzere yakınlarından çok çok fazla uzaklaştırdı. Belli bir dönem sonra yalnızlık hissiyle karşı karşıya kalıyor bu tarz insanlar. O yüzden insanların düşüncelerini okumak, hissettiği duyguları anlamak isterdim. İleriyi görebilseydim, başları tahmin edebilseydim güzel bir forma yapardım, onu da isterdim açıkçası.
Güzelmiş abi. Abi ama şey de söyleyeceğim. İnsanların senin hakkında ne düşündüğünü bilmen önemli bir şey mi?
O şekilde değil. İnsanların benim hakkımda benim ne düşündüğümü bilen değil, duygularını daha çok analiz etmek isterdim. Benim hakkımda değil, sadece duygularını analiz etmek isterdim.
Anladım.
Samimi insanları daha kolay tanıyabilirsin. Ne kadar samimi size yaklaştıklarını daha iyi anlayabilirsin.
Çünkü senin hakkında olumsuz bir görüşte bulunduklarını anlaman ve yani zihin okumaktan bahsediyorum. Bunu anlaman sana daha çok zarar verebilir ve karşı tarafa daha dezavantajlı yaklaşabilirsin bazı konularda da o yüzden bu soruyu sormuştum.
Doğru söylüyorsun. Onu hiç düşünmemiştim.
Konuşmaya geldik sahada devam ediyor. <laughs> Peki Lösaf'ta senin en unutamadığın anın nedir?
Bir imalata girmiştik. Çok uzun bir süreç olmuştu. Yaklaşık olarak 40'ta bir maliyetine Ingersoll Rand Blower'ın dişli grubunu Türkiye'de yaptırmayı başarmıştık.
Süper.
İstanbul'daki ekibimiz de çok iyiydi onunla ilgili. Herhalde o olurdu. Yorucu bir çalışmaydı ama keyifli bir çalışmaydı. Uzun bir çalışmaydı. Ondan çok keyif almıştım.
Güzelmiş. Abi peki bu işi yapmasaydın, Lösaf'ta çalışmadığını hayal edelim. Bu mesleğe sahip değilsin. Hangi işi yapmak isterdin?
Metehan, yine bu işi yapmak isterdim ama illa bir alternatif söylemek gerekiyorsa arkeolog.
Evet, komple değiştir abi. Komple değiştir. Tamamen bu hayatından çık.
Herhalde arkeolog olmak isterdim Metehan.
Evet, gezi, kazı işlerine biraz merakım var o zaman. <laughs> Ha, geziyi zaten biliyorum da böyle bir tarihi eserlere veya tarihi filmler, kitaplar izlemeyi sever misin ekstradan?
Tarihi çok seviyoruz Metehan. Bizim tatillerimizde genelde zaten bir bölgeye gittiğimizde ilk önce tarihi yerlerini gezmek oluyor. Antik şehirleri gezmek oluyor. Mitolojiye biraz ilgi duyuyorum. Yeni ilgi duymaya başladım. Bir kitap okudum. Arkasından Bergama'daki antik şehre gitme ihtiyacı duydum mesela. Güre'deki tatilimizle 15 tatilde onu birleştirdik. Tarihi seviyorum. Arkeoloji olur derler yeni mesleğim. Yeni
Mitolojide genellikle hani Çin, Türk, Yunan veya İskandinav hangisini genellikle tercih ediyorsun?
Yunan.
Okumayı, araştırmayı. Yunan. Zaten yakın topraklar olduğu için bir ilgi de doğuyor açıkçası. Etkileşim halinde bulunduğumuz için tarihsel süreçte de.
İlginç geliyor Metehan. Farklı bir kitap okumuştum. Biraz cinayet tarzı bir kitaptı. İkisi birleşince farklı bir yere geldi. Yeni ilgi duymaya başladım. Araştırıyorum. İlginç şeyler buluyorum.
Güzel, güzel. Mitolojiye karşı benim de ilgim vardı. Ufak tefek kitapları okumaya başladım ben de. Bende de yeni gelişen bir süreç bu aynı zamanda. Mitoloji sevdiğini duyunca biraz üzerinde durmak istedim açıkçası. Biliyorsun ki bizim fabrikamızda değerlerimiz var. Lösaf'ta kendine en yakın bulduğun değer nedir?
Lösaf'ta kendime en yakın güven değerini seçebilirim. Bence güven, çalışma hayatında güvenmek, inanmak, bağlanmak, bir kimsenin sözlerine itibar etmek, davranışlarından hiçbir olumsuz düşünce çıkarmamaktır diye düşünüyorum. Yine güven işbirliğinden, bilgiyi sınırsız karşılıksız paylaşmaktan geçer. Samimi ilişkilerden beslenir. Yardım etmeyi, paylaşmayı seven biri olduğumu düşünüyorum. Bu yüzden güven değeri bana daha yakın gibi geliyor.
Lösaf'a yeni başlayacak olan arkadaşlarımıza önerin var mı? Bu öneriler nelerdir?
Bu şirket uzun yıllar bir maziye sahip bir şirket. Yaklaşık 171 yıllık bir maziye sahip ve dünya çapında dereceli bir şirket Metehan, bildiğin gibi.
Hı hı.
Onlara, yeni başlayan arkadaşlara sabırlı olmalarını öneririm. Bu şirkette ne olduğunun, ne kadar katkı sağladıklarını muhakemesini yapsınlar. Empati yapabilen insan iyi insandır. Empati yapabilen insanlar iş hayatında ve kariyerlerinde daha başarılı olma amacındadırlar. İyi iletişim becerileri, ekip çalışması ve liderlik vasıfları onları iş dünyasında değerli bir varlık haline getirir. Ben öyle düşünüyorum. Bu tarz insanlar olumsuz duygulardan daha az etkilenirler. Olumsuzluklar karşısında daha az stres yaşarlar. İyiliğin iç huzuru ve mutluluğu arttırdığını düşünüyorum. Öğrenmeye açık olsunlar. Planlı çalışmaya özen göstersinler. Başa çıkabileceklerinden fazla sorumluluk almasınlar. Yardım almaya ve yardım etmeye açık olsunlar. Bu bence çok önemli bir şey. Yaptıkları işe ve kendilerine güvensinler.
Yardım almaya açık olmasına gerçekten ben de çok katılıyorum. Ben de yeni başladığım zamanları, bunu bir önceki podcast'te de bunu söylemiştim ama hani Lösaf'ta çalışmak, insanlar zaten size yardım ediyorlar. Bir şeyi araştırmaya, merak ediyorsan eğer, öğrenmeye açıksan zaten direkt içeriğine girip, şirketin içine girip çalışmak hayatına başlıyorsunuz ve keyifli bir çalışma hayatı sürüyor açıkçası. Şimdi abi film konuştuk, gezmek konuştuk, biraz da yemek konuşalım. Olur mu senin için, uygun mudur?
Çok, çok aram olmasa da konuşalım Metehan.
Gerçekten mi abi? Ben yemek yemek için yaşayan bir insan olarak bunu konuşmak istiyorum. Biliyorsun ki maya üretiyoruz. Hayatın boyunca tek bir hamur işi yiyecek olsan bu hangisi olurdu?
Evet. Annemin ıspanaklı böreği olurdu.
Ispanaklı börek. Kabaklı böreğe daha çok okeyim ben. Bal kabaklı böreğe.
O da güzel.
<laughs> Teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ediyorum.
Açıkçası. Peki abi, 12 yıldır Lösaf'ta çalışıyorsun ve başarılı bir iş hayatın var. Bunu biliyoruz. Başarılı olman hangi özelliğine bağlı?
Teşekkür ediyorum. Böyle bir başarılı olmamı söylediğin için çok sevindim. Çok sağ ol. Metehan, insanın özel hayatıyla iş hayatı birbirini çok tamamlıyor. Bence özel hayatımın iyi oluşu iş hayatımdaki başarıya da yansıyor. Özellikle insanlar güçlü hobiler edinirse bu hobiler insanlara çok fazla şeyler kazandırıyor. Ben 35 yaşında başladım doğa yürüyüşlerine. Bu bana çok güzel şeyler kazandırdı. İnanılmaz arkadaşlıklar kazandırdı. Bunun yanında kendimi işte daha fazla disipline etmeye başladım. Önceki yaşamıma göre daha düzenli bir yaşam sürmeye başladım çünkü. Bu işime yansıdı. Böyle. Teşekkür ederim beni başarılı gördüğün için.
Çok teşekkür ederim abi. Ben gördüğümü söylüyorum <laughs> zaten. Asıl ben teşekkür ederim. Ender abi, dinleyicilerimize söylemek istediğin başka herhangi bir şey var mı?
Metehan, herhalde hepsini söyledik. Belki biraz fazla da konuşmuş olabilirim. Sürçülisan edilse kahfola diyelim. Teşekkür ediyorum.
Ender abi, bize katıldığın için bugün asıl ben teşekkür ediyorum. Bir podcast yayınının daha sonuna geldik. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.